koydum sevinçlerini önüme baktım hepsi sensin yazdığım şiirlerin her hecesi üzüldüm tüm filmler yıpranmamış hayatlar büyük üzümler bekler her işte bir hayır ...bu işte hepsi sensin. Yıpranmış hayatlar, büyük üzümler bekler... ...her işte bir hayır, bu işte hepsi sensin. Şimdi senden vaz mı geçmeli... ...masal olup yola devam mı etmeli?